Bilim ve teknolojideki yenilikleri yakından takip eden Selçuk Üniversitesi, robotik cerrahi sistemini Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kazandırdı. Karmaşık ve çok küçük cerrahi işlemlerin kesinlik ve doğrulukla yapılmasına imkan sağlayan robotik cerrahi cihazının Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kurulumu tamamlandı.
Tamam hocam, ben çok iyi.
Sistemin kullanıldığı ilk ameliyatı genel cerrahi uzmanı olan Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz gerçekleştirdi. Yılmaz, sistemin ilk kez kullanıldığı mide ameliyatının başarılı geçtiğini belirterek ekip arkadaşlarına teşekkür etti.
Robotik cerrahi ameliyatını ilk defa gerçekleştirmiş olduk. Başarılı bir ameliyat oldu. Ekip arkadaşlarımıza, hocalarımıza, herkese teşekkür ediyoruz. Hastamıza da geçmiş olsun diyoruz.
Robotik sistemin hekim ve hasta açısından önemli avantajlar sağladığını belirten Profesör Doktor Yılmaz, Konya'da ilk olan cihazı Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kazandırdıkları için gurur duyduklarını söyledi.
Selçuk Üniversitesi olarak Tıp Fakültesi Hastanemiz adına gururlu ve mutluyuz. Dünyanın en ileri teknolojilerinden biri olan robotik cerrahi cihazla beraber hastanemizde birçok branşta, özellikle genel cerrahi, üroloji, kadın doğum, kalp damar cerrahisi, çocuk cerrahisi gibi birçok branşta hekimlerimiz daha nitelikli ve özellikli ameliyatları gerçekleştirmeye devam edebilecek inşallah. Bunun için sevinçliyiz. Güzel hizmetin hastanemize kazandırılmasında emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm akademisyenlerimize, idari personelimize teşekkür ediyorum. Hastanemizde mevcut cihazımızın hastalarımıza şifa dağıtmasını ümit ediyorum.
Profesör Doktor Yılmaz, yılda bir milyondan fazla hastaya sağlık hizmeti verilen ve yaklaşık yetmiş sekiz bin ameliyatın yapıldığı Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin yalnızca Konya değil bölgenin de sağlık üssü olduğunu, tıp dünyasındaki yenilikler ve teknolojiyi yakından takip ederek hastalara en iyi hizmeti sunma amacında olduklarını sözlerine ekledi. Robotik cerrahi, hasta açısından daha küçük kesiler ve minimal yara izi, daha az ağrı ve rahatsızlık, daha hızlı iyileşme süresi, enfeksiyon riskinin azalması ve azaltılmış kan kaybı gibi avantajlar sağlıyor. Türkiye'de yalnızca yedi şehirde bulunan robotik cerrahi sistemini Konya'da ilk kullanan sağlık kuruluşu Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi oldu.